Konuk yarışmacı problemi. Ben diyelim ki bir yarışmadasın ve üç kapıdan birini seçme şansına sahipsin, tamam mı? Şimdi bir kapının ardında yeni bir araba var. Diğer ikisinin ardında keçiler. Hangi kapıyı seçerdin ben? Söyle.
Aa, birinci kapı.
Birinci kapı. Ben birinci kapıyı seçtim. Pekala şimdi. Bu arada yarışmanın sunucusu kapıların ardında neler olduğunu biliyor. Diğer kapıyı açmaya karar veriyor. Diyelim ki adam üçüncü kapıyı seçiyor. Kapının ardında bir keçi var. Şimdi ben. Yarışmanın sunucusu şöyle diyor. Ben birinci kapıda mı kalmak istersin yoksa ikinci kapıda mı kalmak istersin? Şimdi hangi kapıyı seçeceğin sana bağlı, öyle değil mi?
Evet.
Bekle. Unutma. Sunucu arabanın nerede olduğunu biliyor. Yani sana oyun oynamadığını, psikolojini etkileyip sana keçiyi seçtirmek istemediğini nereden biliyorsun?
Şey, bunu pek umursamazdım doğrusu çünkü benim seçimim istatistik temelli, yani olasılık yüzdesi.
Olasılık yüzdesi mi? Ama sana basit bir soru sormuştu, öyle değil mi?
Evet ve bu her şeyi değiştiriyor.
Hadi bizi aydınlat.
Şey, bana bir kapı seçmem söylendiğinde doğru kapıyı seçme olasılığım yüzde otuz üç nokta üçtü ama kapılardan birini açıp sonra yine seç dediğinde ve kapımı değiştirdiğimde olasılığım yüzde altmış altı nokta altıya yükseliyor. Yani evet, ikinci kapıyı seçerim ve fazladan verdiği yüzde otuz üç nokta üç için de teşekkür ederim.
Çok doğru. Şunu unutmayın. Hangi kapının açılacağını bilmiyorsanız bu olasılığı hep aklınızda tutun. Şimdi pek çok insan kapıları değiştiremez. Sebebi paranoyadır, korkulardır, duygulardır. Ama Bay Campbell duyguları bir kenara koydu ve basit bir matematikle altına yepyeni bir araba çekti. Ki bu kampüste bir keçiyle dolaşmaktan daha iyidir. Pekala çocuklar, bugünlük bu kadar yeter. Sınav sonuçlarınız masada duruyor. Çıkmadan önce alabilirsiniz.